Merhaba, bugün Esra ile Belgrad Ormanı'na gidiyoruz. Sonra dönüp buraya Kent Ormanı'na, Atatürk Kent Ormanı'na geleceğiz. Biraz gravel da yapacağız. Yolda da süreceğiz. 7-8 kilometrelik bir gravel parkuru var. Patika. Bakalım yapabilirsek Esra Hanım'la, sevgili eşimle, ağlamazsa belki de ben ağlarım. <laughs> Kısa bir gravel da olacak yani. Onları size göstereceğiz. Görüşmek üzere. Bahçeköy'e giden yoldayız. Buradan çok araba geçiyor. Arkamızdan çok araba geliyor. O hoş olmuyor ama yolda biraz dar. Belgrad'a varınca rahatlıyorsunuz. Belgrad'a kadar da bir 7 kilometre gibi bir mesafe var. Bugün aynayı taktım. Çok güzel bir ayna bu. Piyasada pek kalmadı. Selle İtalya'nın. Özellikle Esra arkamdayken onu rahatça görebilmek için iyi oluyor. Yoksa sürekli geri dönüyorum ve kaza ihtimali yaşanıyor her defasında.
They say love don't cost a thing.
Evet, Belgrad'a giriş buradan. Koşu için vesaire de gelmişler. Outdoor aktiviteler yapan insanların hepsi şimdi pazar pazar. Hava da güzel. Gelmişler. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Sağdan gösteriyor. Ki biliyorum o kadarını da ileride nereden nereye onu bilmiyorum. Hadi bakalım. Yalnız yanımızda streç film getirmiştik. Ayakkabıları streçleyeceğiz ki çamur olmasın. Sudan da korunalım tabii ki. Gel streç film.
Streç filme gerek var mı? Suyun içine falan girmeyeceğiz ki.
İleride olacak. Ayakların çamur ve su oluyor. Girmiyorsun da sıçrıyor. Sen tut. Kaldır.
Bütün ayakkabıyla mı?
Evet.
Ben zannettim ki ayakkabıyı çıkaracağım, sen çorabımla.
Hayır. Şöyle yapacağım işte. Öyle veretoz meretoz. Gerek yok.
<laughs> Ay <laughs> ya ne diyorsun? <laughs> SPD yeri.
Orayı taktığında girer yine. <laughs>
Sana yapayım mı? Altı nasıl girecek şimdi ben anlamadım.
Evet. Evet, sinir bozucu bir stretch folyo işinden sonra bir tarafı kopuyor, bir tarafı kopmuyor falan filan. Neyse. Ama işimize yarayacak kadar ayakkabılarımızı stretchledik. Bu çamurlarda, karlarda bayağı iş görecek şu an. Belgrad'ın içi henüz daha derinliklerine girmeden böyle. Bakacak mı önüne acaba? Hoppa. Hoppa. <laughs> Buz mu bilmiyorum yani, düştüm.
Kaymıyor şimdi.
<laughs>
Yok mu aşkım?
Hayır, iyiyim. Hadi bir şey olmaz.
Eve gidiyoruz değil mi?
Al sana gravel. Oh. Şuraya dön. Hop. Buz buralar, dikkat et. Hop. O. Şöyle yola çıksak güzel olacak. Ah. Çıkamazsın sen oradan. Eline al bisikleti. Neredesin? Oh.
Harika bir sessizlik var yalnız. Evet. <laughs> Dur yavaş gel. Vallahi gideceğiz. Gravel bunu gerektirir. Burayı gösteriyor rota. Of. Çamurlar. Fena. Ayaklarımız tabii ki çamur olacak. <laughs> Ne zannettin?
Şeyden girdi. Eski pedal kısmından girdi galiba.
Bantlamıştık orayı. Parkur çok çamurlu gözüküyordu. Ben hadi neyse de Esra hiç süremeyecekti. O yüzden geri dönüyoruz. Buradan iniliyor mu? Ya orada kapı var. Muhtemelen iniliyor. Var evet, gel. İnilmiyorsa bakacağız. Dikkat et. Hoppa. Buralarda yavaşlama, bırak aksın. <laughs> Emin ol çok hızlı değilsin.
Nereye gidiyorsun? Döneceğini söylesene.
Bakıyorum dönebiliyor muyuz diye. Binebiliriz.
Bence de. Oh, buradan nasıl inersin?
Hayır da yani ayakla bile inmek çok zor ki.
Oo!
Kayıyor çünkü bu çamur çok gıcık.
İnilir buradan ya. Sen yürüyerek in. Hoppa. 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 Hop. Yeah. Yes. Esra gelecek. Şuradan insene. <laughs> Binerek inme, binerek inme. Öyle hiç inme zaten. Soldan git. Şuralar çok güzel. Akarsu var burada. Hoppa. Lastikler Schwalbe G1 35'lik. Yani bayağı iş görüyor. Normal yolda da güzel, asfaltta da güzel. Buralarda da iş görüyor abi bayağı. Daha önce de ben bunu test ettim. Çok çamurlu yerde. Daha dişli lastikli daha iyi olabilir tabii ki ama bu lastiği takıp hem yolda hem böyle arazide gayet kullanabilirsiniz.
Neyi? Balataları mahvetmişiz orayı diyor. Ki haklı. Balata ve zincir. O yine aynı yer. <laughs>
Sen niye orada çekip duruyorsun?
Pardon, özür dilerim.
Niye öğren ya? Böyle amatör görüntüler istemiyorum grubumda.
Balatalar ve zincir çamurda mahvoluyor. Çok güzel değil mi karda? Ama biraz ağır olmak lazım, biliyor musun? Aa, donmuş burası. Ağır olunca biraz daha yere iyi basarsın. Hoppa. Oy. Gel. Evet, Belgrad'dan çıktık. Olacak gibi değildi. Şimdi de Atatürk Kent Ormanı'na gidiyoruz. Atatürk Kent Ormanı'na bir kere gittim. Çok hoşuma gitti içerisi gerçekten. Şimdi oraya gidip yanımızda getirdiğimiz poğaçalardan, keklerden yiyeceğiz. Kahve eşliğinde. Atatürk Kent Ormanı'na geldik. Hemen girişte böyle bir park var. Şurayı gözüme kestirmiştim zaten. Şöyle açık bir alan var. Hoşuma gidiyor burası. Burada birisi drone'unu bırakmış. DJI Tello bu. Neden bırakmış? Evet, kent ormanında bir şeyler yedik, içtik. Hala kent ormanındayım. Esra eve dönüyor. Ben buradan aşağı Sarıyer'e ineceğim. Sarıyer'e ineceğim. Sarıyer'den de Beşiktaş'a doğru süreceğim. Oradan Üsküdar'a geçip yine süreceğim eve kadar, bakalım.
Orada ufak bir iz vardı, ona bakıyorum. Sağdan da benim yoluma bakmaya gelen kocaman bir köpek vardı. Onu görünce mutlu oldum. Bunu görünce hoşuma buz yapmış buralar. Hep var. Çok zevkli ya. Böyle bileğimde geçen gittiğim gravel'dan bir sakatlık var. 2 ayı, 3 ayı geçti. Şu anda da böyle çok yapmak istiyorum. Wow. Burada merdivenler var. Gidiyoruz belki.
Stop recording. Kent ormanı bitti. Asfalta çıkacağım. Sahilden gideceğim. Halim bu. Hep yerden sıçrıyor çamurlar. Ama sonra kuruyunca böyle üstünüzden direkt dökülüyor. O da iyi. Evet, Beşiktaş'a geldik. Motora bineceğiz. Ben geçebilir miyim acaba ya? 8 kişi yan yana yürüyorsunuz ya.
Üsküdar devam edelim. Üsküdar diğer gemi. Yandaki gemiye devam edelim. Sağdan çıkışlar sağdan.